Evet, burası yukarı yaylalardan aşağıya Payas tarafına giden suyun olduğu yer. Kendi piknik yapılıyor burada. Aileler. Yolu iyi olmasa da insanlar açısından bir alternatif yer olmuş. Gördüğünüz gibi arabalar yukarılarda. Şöyle de göstereyim. Burada da arabalar var. Evet, dereleri de duman almış. Çınar ağaçları, sular yukarıdan akıyor. Çocuklar suyun içerisinde. Bir hafta sonu, bugün de günlerden pazar, bir piknik yeri olmuş. Evet, herkese sağlıklı, mutlu, hayırlı günler dileriz. Burası Hassa ile Dört Yolun, Payas'ın yaylanın geçiş noktası. Herkese hayırlı günler dileriz. Cesur Yöresel Ürünler, iyi günler diler.